5 Mayıs 2025 Pazartesi, Oğuzhan Bilgin, Akşam Gazetesi. Muz kabuğuna basıp düşmek. En büyük zafer, savaşmadan kazanılan zaferdir. Düşmanın planlarını boz, ittifaklarını parçala, morali bozulana kadar bekle. Hasım olunan ülkeler içinde iyi olan şeyleri gözden düşürün, onların liderlerinin başarılarını küçük göstererek şöhretlerine gölge düşürün, böylece kendi halkının liderlerini hor görmesini sağlayın. Düşman halkın kendi içinde olan uyuşmazlık ve kavgalarını yayın, onların geleneklerini gülünç hale getirin. Bu cümleler binlerce yıl öncesinde Sun Tzu tarafından yazılmış Savaş Sanatı kitabında geçiyor. Tarihin her döneminde devletlerin kendi arasındaki veya devletlerin devlet dışı unsurlarla mücadelelerinin en önemli yöntemlerinin başında düşmanın iç cephesini yıpratmak gelmektedir. İç bütünlüğü, tutarlılığı, güven ilişkisi ve psikolojik direnci kırılan halkların savaş meydanındaki gücü de cesareti de yıpranmaktadır. Çinliler bunu uzun süre Türk halkları ve devletleri üzerinde uygulamıştır. Yine Romalılar savaş meydanlarında kendilerini çok zorlayan Galyalı kabileleri birbirine düşürerek ortadan kaldırabilmişlerdir. Türklerin ilk büyük denizcisi, önemli tarihi şahsiyetlerden Çaka Bey ile kendi damadı olan Selçuklu Sultanı Kılıç Arslan'ı savaştıran da aşağı yukarı aynı dönemlerde Malazgirt'te kendisine ihanet eden Peçeneklerle Kıpçak Türklerini birbirine düşürmeyi başaran da, Osmanlı şehzadelerinin taht kavgalarını kullanan da yine Bizans olmuştu. Modern döneme girildiğinde imparatorluğumuzun tüm unsurlarını birbirine düşürüp imparatorluğu içten parçalayıp zayıflatanlar da yine İngilizler ve Ruslardı. Hint alt kıtasında Hinduları, Müslümanları ve Sihleri birbiriyle çatıştırıp bugün neredeyse bir asır sonra bile devam eden bu husumetin tohumlarını eken de İngilizlerdi. Modern dönemde propaganda yöntemlerinin, istihbarat servislerinin daha kurumsallaşmasıyla bu yöntemler daha sofistike hale geldi. 1951'de petrolü millileştirdiği ve ülkesini İngiliz-Amerikan vesayetinden çıkarmaya çalıştığı için Musaddık'a dair önce diktatör suçlamaları başladı, sonra da sokak gösterileriyle yaratılan çatışmalarla toplum için gerilim imal edildi. Sonuçta Amerikancı darbeyle bitti. 1973'te Şili'de Amerikan karşıtı Salvador Allende'yi devirmek için sokak çatışmalarını kışkırtan ajanlar Amerikancı darbe için zemin hazırlıyordu. Türkiye'de sabah sağcıyı vuran aynı silahın akşam solcuyu vurmasıyla Amerikancı darbenin şartlarının olgunlaştırılması, Irak'ta tam da Amerikan işgali başladığında Sünni ve Şii camilerinin arka arkaya bombalanması tesadüf değildi.
Tıpkı bugün tam da Suriye'de devrim sonrasında gücünü halktan alan İsrail'in arz-ı mevut hayalinin önünde set çekme ihtimali taşıyan ve daha önemlisi Türkiye'nin nüfusunu İsrail sınırına kadar taşıyan yeni Suriye'yi parçalamak isteyen İsrail'in yaptığı 5. Kol operasyonlarını izliyoruz. Durduk yere bir Suriyeli Dürzi'nin peygamberimize hakaret eden bir paylaşımı sosyal medyada yayılıyor ve buna tepki gösteren Suriye halkıyla Dürziler arasında başlayan çatışmaya İsrail sözde Dürzileri korumak adına müdahale ediyor. İşte tam da İsrail'in başta Suriye olmak üzere Orta Doğu'da doğan Türk dolunayının ışığından paniğe kapıldığı bir ortamda, Türkiye'yi kendi içindeki kutuplaşmalarla, gerilimlerle, tartışmalarla meşgul etmek, enerjisini böyle tüketmek isteyen ve dolayısıyla Orta Doğu'da istedikleri gibi at oynatmak isteyen malum güçlerin en çok kullandığı şeyler provokatörlerdir. İç cephemizi güçlü tutmak zorundayız. Kilcullen bu asimetrik savaş yöntemine düşmanı kendi ağırlığı altında ezmek demektedir. Tüm bunlar toplumun mensuplarının kolektif kimliğini ve güven ilişkisini yıpratırken diğer yandan da devlete olan güveni yıpratmaktadır. Bizim artık ajan provokatörlere, kullanışlı aparatlara, sosyal medyadaki kışkırtma ve dezenformasyona dayalı propaganda savaşlarına ve tüm melez savaş yöntemlerine karşı daha şuurlu, dirençli olmamız gerekmektedir. Her seferinde önümüze koyulan muz kabuklarına basıp düşmemiz bize yakışmaz.